Merhaba. Yay.
Oo.
Evet. Yeah.
Aklına gelen ilk
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz.
Evet Betül, hoş geldin.
Hoş buldum.
Adil, hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Merhaba.
Merhaba.
Bize kendinden ve ACM'deki görevinden bahseder misin?
Ben İlayda Masal, fizik öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. ACM'de bu 4. yılım ve bu yıl başkanlık yapacağım.
Ben Betül, İngilizce öğretmenliği 4. sınıftayım bu sene. ACM'de 4. yılım ve bu sene başkan danışmanıyım.
Hocam ben Deniz Erkin Kasaplı. Bilgisayar mühendisliğinde 4. sınıf öğrencisiyim. Yani 4. sınıf diyebiliriz herhalde. 3,5 falan. ACM'de başkan yardımcısıyım bu sene.
Ben Oğuzhan, bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. ACM'de başkan yardımcılığını üstleniyorum. ACM'de aslında kaçıncı yılım benim? Herhalde 4. Evet, 4. yılım. Önceden reklam tanıtım başkanlığı falan yapmıştım. Şimdi başkan yardımcısıyım.
Ben Açelya, ACM'de ve Hacettepe'deki 4. yılım. Bu sene ACM'de Kurumsal İlişkiler Koordinatörlüğü Direktörlüğünü yapıyorum.
Adım Alperen Albayrak, bilgisayar mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. ACM'de de Teknik Etkinlik Koordinatörlüğü eş direktörlüğünü yapıyorum.
Teknik Etkinlik Koordinatörlüğü ne yapar?
Teknik Etkinlik Koordinatörlüğü ACM'in düzenlediği teknik etkinlikleri düzenleyen koordinatörlük. Bunların içinde HüPro, ACS Days gibi etkinliklerle beraber düzenlediğimiz teknik dersler de var. Python, Java, Flutter, web geliştirme, oyun uygulama geliştirme gibi derslerimiz oluyor. Bu dersleri de biz düzenliyoruz.
Ben Buse, Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. ACM'de bu yıl Halkla İlişkiler Direktörüyüm.
Halkla İlişkiler ne yapar?
Üye alımlarını yönetiyoruz, stand açıyoruz, bıcır bıcır standa takılıyoruz.
Ben Egemen Emekli, Kimya Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu yıl ACM'de Sosyal Etkinlik Koordinatörlüğü Direktörüyüm. ACM'deki 3. yılım.
Ne güzelsin.
Ha, zaten şey görünmüyor görünmüyor. Okey, hadi başlayalım.
Evet Gaye, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendinden ve ACM'deki görevinden bahseder misin?
Şöyle, ben Gaye, Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi, yani BÖTE. Kimse bilmiyor pek Eyvallah.
Kolay gelsin hocam. Hocam kolay gelsin hocam.
Of ama ya. <laughs> Üçüncü sınıf öğrencisi Gaye Karaçal. Bu sene Teknik Etkinlik Koordinatörlüğü'nde eş direktörlük yapıyorum. Eş direktör dediğimize bakmayın ama Alperen pek çalışmadığı için genelde direktörlüğü ben yaptığımı söyleyebiliriz.
Tabii, ben Melis Ceren Hasanoğlu, Kimya Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda biyolojide de yan dal yapıyorum. ACM'de de reklam tanıtım koordinatörlüğünde direktörüm.
Ben Adil Küllük, Hacettepe Matematik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Görevim aslında saymanlık. Sayman kasadaki parayla ilgileniyor, hesap kitap işleri, o tür şeylerle ilgileniyorum.
Onur, Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. ACM'de de genel sekreterim.
Peki genel sekreter ne yapar?
Genel sekreter hani okul ve topluluk arasında bir köprü oluşturuyor. Hani bölüm hocalarıyla olsun, danışman hocayla, SKS ile tüm bağlantıyı kurar. Bir izin alınacaksa, dilekçe verilecekse verir. Bu şekilde yani tam bir köprü görevi görür.
Selam, ben Ayça. Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Ve bu yıl ACM'de Ar-Ge Birimleri Başkanıyım.
İsmim Göksel, ACM Hacettepe Topluluğu Teknik Etkinlik Koordinatörlüğü Koordinatörüyüm. Hacettepe Çevre Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Musa Gökdeniz Çolak. Sosyal etkinlik koordinatörüyüm. Bu sene partileri, mangalları, kahvaltıyı ve o tarz birçok etkinliği beraber yapacağız.
Ben İlayda Ak, Kimya 2. sınıf öğrencisiyim. ACM'de de Halkla İlişkiler Koordinatörlüğü yapıyorum.
Ben Kübra Savaş, Aile ve Tüketici Bilimleri 2. sınıf öğrencisiyim. ACM'de de Kurumsal İlişkiler Koordinatörlüğü'nde eş koordinatörüm.
Abi mor zat düştü, Allah kahretsin.
Ben Taha Enes Kaya, İstatistik 3,15. sınıfım. ACM'de de Kurumsal İlişkiler Koordinatörlüğü'nde eş koordinatörüm.
Evet, kurumsal ne yapar?
ACM'e para toplar, çekiliş yapar, mekanlarla konuşur, bedava bir şeyler içer.
Merhaba, benim adım Berk. Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. ACM'de de reklam tanıtım koordinatörlüğünde koordinatörüm. Reklam tanıtımın görevi topluluğu aslında tanıtan asıl kısım burası. Çünkü yaptığımız etkinliklerdeki parti afişleri olsun, poster olsun bunları biz düzenliyoruz. Reklam tanıtımı olmazsa topluluk olmazdı.
Ben Berkay Barulay, Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda ACM Hacettepe Reklam ve Tanıtım Koordinatörlüğü eş koordinatörüyüm.
Eş başkanın kim ve eş başkanından memnun musun?
Berk Bayar, memnun değilim. Çok iyi tasarım yapıyor çünkü.
Ben de memnun değilim.
Evet. Eş başkanın kim?
Eş başkanım yok.
Göksel'le Onur'dan. Yani teknik keşke bu kadar testosteron kokmasa ama onun dışında iyi.
Birinden memnunum da diğerinden hiç değilim, biliyor musun?
Kim abi bunlar?
Boş ver.
Eş başkanım Kübra. Okulda en sevmediğim insanlardan biri. Memnun değilim. Keza Açelya da öyle, o da direktörüm. Onu da sevmiyor.
Ya bu soru gelmeyeydi de. Yani eş başkanım Taha Enes Kaya. Onu bütün herkes tanıyor herhalde. Ya tanıtıyor kendini. İyidir yani.
Eş başkanım Berkay Barulay. Kendisinden gayet memnunum. İyi ki var. Hep olsun.
Sağ ol.
ACM'in en sevdiğin etkinliği hangisi?
SYN olabilir, SMS olabilir. Hepsini seviyorum. Ayrı, hepsi yavrularım gibi.
Peki sence...
Pardon hocam.
ACM'in en sevdiğin etkinliği hangisi?
Gelişim.
Ben Mor Geyik etkinlik sorumlusuyum. Mor Geyik.
Mor Geyik kesinlikle.
Mor Geyik. Onun yeri bende başka.
Mor Geyik ya. Benim için yeri çok başka. Geçen sene yaptık. Ne oluyor ya geldi geçen sene.
Tabii ki ACS Days.
Hüprok.
Abi Hüprok ya.
Partileri ya. <laughs> Ama tabii gelişimin yeri bende ayrı. Bir sene ben yapmıştım gelişimi. Güzeldi.
SMS abi net. Net SMS ya valla. Zaten ben bir sene SMS'in şeyini yapmıştım, koordinatörlüğünü.
Peki bu yılda şu etkinlik patlar dediğin etkinlik hangisi?
Bu sene bence Morgeyik patlayacak.
Bu konuda ACS Days'e güveniyorum ya.
Bence bu yıl Hücem patlar ya. Yine patlar yani.
Gelişim.
SMS net. Net acayip.
Hepsi.
Benim Fasıl. Ben Fasıl'ı çok seviyorum. Havalı.
Peki sence bu yıl hangi etkinlik patlar?
Fasıl.
YK'dan bir influencer çıkacak olsaydı bu kim olurdu?
Melis Ceren.
Teşekkürler.
YK'dan bir influencer çıkacak olsaydı.
Ben.
<laughs>
Açelya.
Yok, Ayça da olabilir.
Melis Ceren.
Melis Hasanoğlu.
Melis.
Kesinlikle Ayça derdim buna. Çünkü küçücük bir İstanbul tatilinden bile yüzlerce snap atabildi bize.
Kesinlikle Açelya. Açelya'da tam bir influencer vibe'ı var.
Çıksa da RT'den çıkar herhalde. Melis Ceren diyebilirim ya.
Muhtemelen Açelya olurdu ya.
Abi Melis.
Abi bunun tek tek bir cevabı var. Melis yani. Melis Ceren.
Melis Ceren.
Açelya.
Açelya net.
Ben.
Büyük ihtimal Melis Ceren derim. Çünkü bir tweet'i patladı. Yani oradan da yürümesini bekliyoruz ama kendisi galiba çok <laughs> sıcak bakmıyor.
YK'dan bir influencer çıkacak olsa bu kim olurdu?
Influencer. Melis Ceren bence.
Melis Ceren Hasanoğlu kim olacak?
Melis C. O olurdu.
Peki ACM'i bir filme ya da diziye benzetecek olsan neyi seçerdin?
Ofis.
Benim için ofis ya.
Titanic. Batıyor ama keman çalmaya devam ediyor.
Friends'i seçerdim herhalde. Friends falan olurdu.
Friends'e benzetirdim büyük ihtimal.
Friends olurdu bence.
Friends.
Bize İlayda Ak'ı tek bir kelimeyle anlatır mısın?
<laughs> Enerji diyorum.
Enerji ya, enerji.
Bıcır bıcır birisi.
Tek kelime.
Bıcır.
Bıcır.
Bıcırık. Senin gibi bıcırık.
Bize Betül'ü bir kelimeyle anlatır mısın?
Betül benim için tam bir parti kızı ya.
Parti mi dedin yani?
Evet. Yani bir insan bu kadar sek olabilirdi.
<laughs> Bize Ayça'yı tek bir kelimeyle anlatabilir misin?
Ayça sessiz, sakin.
Ayça'yı tek bir kelimeyle anlatacaksın.
Matematik hoca.
Sabırlı.
Sevimli.
YK'daki en gereksiz kişi.
Berk Bayar.
Onur. Sakatlanacaksan niye sakatlansın?
Aynen.
Bence Onur Baki. Zaten kolu da kırık, bir iş yaptığı yok şu sıralar.
Onur. Seviyorum kendisini.
Kendimi söyleyebiliyor muyum?
Yok.
Niye?
Oğuz. Hayatımda varlığıyla bu kadar boşluk yaratan bir insan görmedim.
<laughs> Yani muhtemelen benim.
Buna çok net cevabım var, Oğuz.
Tanes Kaya ya. Bir yerde de olmasa olmuyor.
Taha ya.
Vallahi ben Taha Enes demek istiyorum.
Tanes.
Taha Enes Kaya.
<laughs> Taha'ymış.
Taha Enes Kaya ya.
Oğlum alınmıyor diye herkes bunu söylüyor, beni söylüyor.
Şimdi gereksizliği yani nasıl denir? Gereklilik anlamında mesela ben şöyle düşünüyorum. Burada gerekli kalmıyor o kadar.
YK'daki en psycho ikili.
<laughs> Taha Enes'le Berk bayağı.
Diyorum oğlum bak ağzına ne demek Taha Enes?
Seninle Enes demek istiyorum. Pardon, ona Ta diyorlar ama ben Enes diyorum.
Berk'le ben olabilirim ya. Mütevazilik yapmamak gerekirse evet.
Berk'le Taha olabilir abi ya.
Berk ve Taha.
Taha ve Berk.
Berk ve Taha.
Berk ve Taha.
Berk'le Taha.
ACM'in en sevdiğin yönü nedir?
İçerideki dostluklar ya. Herkes çok sıkı fıkı, eğlenceli. İş olunca çalışıyoruz, olmayınca eğleniyoruz. Güzel yani.
Ya ACM'in en sevdiğim yönü galiba hem böyle aile gibiyiz kendi aramızda ama çok boş da bir aileyiz. Yani böyle hem eğlenceli boş <laughs> hem ailesel bir yönü var. Çok garip ya.
Topluluk olduğunu gerçekten hissediyorsun. Bir şey olduğunda insanlar sana gerçekten hani destek oluyorlar.
ACM'in en sevdiğim yönü ortamı, yani birlikte olmamız, böyle arkadaşlığımız.
Acayip güzel bir ortam ya, böyle hani aile ortamı. Ben 4 yıldır buradayım. Okulda da 4. yılım. Bana işte böyle aile hortumu carçurt diyorlardı. Harbi varmış.
Aile gibi olmamız.
ACM sana neler kattı?
Aslında tüm çevreme ACM kattı. Hani ACM olmasa büyük ihtimal ben Hacettepe'de yurttan derse, dersten yurda giden bir insan olurdum.
Bir saniye. Geliyor. <laughs> Üniversitede edindiğim en iyi arkadaşlıkları edindim ve kişisel gelişim alanında da birçok şey kattı bana diyebilirim.
Peki ACM sana neler kattı?
ACM bana bu Aras bir yere şey yapıyordu. İçlik, kuşluk, serserilik.
Dolandırıcılık, yalancılık, serserilik, kekoluk.
Serserilik,
ACM bana abi şey kattı. Sorumluluk sahibi olmamı kattı bir kere. Ben ACM'den önce böyle boş gezen, boş şey yapan bir insandım. Disiplin kattı bana. Biraz eğlence kattı. Özgüven kattı. Fazla özgüven kattı.
Kesinlikle ilk başta sosyalliği söyleyebilirim.
Üniversite hayatımın başından beri ACM'de olduğum için bana tüm üniversite hayatımı kattı diyebilirim.
ACM bana düzenli çalışabilmeyi kattı. Yani yapacağım işleri zamanında yapmayı öğretti diyebilirim. Ve büyük bir network kattı.
Excel öğrendim. <laughs> Sorumluluk almayı öğretti. Organizasyon yapabilmeyi, bir şeyler kovalayabilmeyi, bir de follow-up'ı öğretti.
Follow-up nedir?
Şimdi bakın, bir iş yapıyorsunuz. İşte sonuçlarını...
Daha kendinden emin ve işte kararlarında arkasında duran birisi olmamı sağladı ACM.
Bolca dostluk ve bence özgüven. Birçok insanın bulacağı şey.
Peki diyelim ki kampüste bir zombi saldırısı gerçekleşti ve kaçacağımız otobüs 19 kişilik. Geride bırakacağın YK üyesi kim olurdu?
Valla Taha diyorum tekrar ya. Taha alınmaz.
Birader ne demek Taha?
Taha sen alınmazsın kanka ya.
Oğlum arkamda morzat tutuyorum, yazıklar olsun ya.
Çok güzel soru, Açeli.
<laughs> Peki Açeli buna üzgün.
YK'nın büyük çoğunluğu yerine gidip okuldan arkadaşlarımı alırdım.
<laughs> Ben buna Taha demek istiyorum. O bir yolunu bulur çünkü. Her bokuluk.
İlayda Masal diyorum.
Tebrikler. Atıldım. Göksel.
<laughs> Net Göksel olurdu ya, kilolu ve gözlüklü.
Damn bro.
<laughs> Göksel yok değil mi burada?
Burada Göksel.
Göksel.
Değil mi?
Kusura bakma tamam kardeşim.
Kendim bırakırım.
İlk bu kaçardı, yemin ediyorum yalan dolan ya.
Peki, başkanın İlayda Masal bir yemek olsaydı ne olurdu?
En sevdiğim yemek mantı. Mantı.
Başkan tatlı ya, tatlı bir şeyler olurdu. San Sebastian falan herhalde.
En sevdiğim tatlıyı söylemek istiyorum. Frambuazlı cheesecake. Çünkü en çok onu seviyorum. İlayda'yı da çok seviyorum.
Abi net köreli tavuk olurdu ya.
Kıymalı pırasa. <laughs> Benim en sevdiğim yemek çünkü ya, o yüzden.
Ali Nazik.
Buradan üyelerine neler söylemek istersin?
Kod yazalım. Yay, <laughs> bilmiyorum.
Bu sene çok güzel şeyler çıkaracağız. Hepinizi bekliyorum.
Bu sene bence çok güzel geçecek. Çok güzel işler çıkartacağız. Umarım beklediğimiz gibi olur.
Abi gelin. Bak kurumsal zaten feci eğlenceli bir yer olacak. Gelin takılalım. Mekanlarda bedava bir şeyler içelim. Sponsor ayarlayalım. Kasaya para sokalım. Takılalım.
Buraya geldiğinizde burada edindiğiniz arkadaşlıkların değerini bilin. Gerçekten çok güzel bir yer çünkü. Gelin.
Burası bu okulda görüp görebileceğiniz zaten en büyük topluluk. Bunun hepimiz farkındayız. İçine girdikten sonra çok daha iyi anlaşılıyor. Buraya geldikten sonra da hissedeceğiniz sıcaklığı gideceğiniz hiçbir yerde bulamayacağınızın garantisini verebilirim.
Çok güzel bir sene olacak. Teknik birazcık dolu dolu geçiyor maalesef. Geçmiş olsun şimdiden ama çok eğlenecekler.
Peki buradan üyelerine neler söylemek istersin?
Hangi üyem?
Benim üyelerim.
Geçen yıl çok güzeldi benim için. Onlar olduğu için güzeldi yani onlar varsa güzel zaten. Yine bu yılda hepsini bekliyorum.
Şimdi bir kelime bir cevap kısmına geçeceğiz. Aklına gelen ilk kelimeyi söyle.
Tamam.
SMS.
Pembe.
Bomba.
Ünlü insanlar.
Eğlence.
İlk akla gelen eğlence.
Medya.
Turuncu.
Influencer.
Hype'lanmak.
Hacettepe.
Mor.
ACM.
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 Kanser.
Sıra.
Sıra.
Bataklık.
Kampüs.
Kurumsal.
Ta.
Ben.
Top. Ne? Dur.
Money money.
Para.
Para.
Sıkıcı.
Hüprok.
Eğlenceli.
Sabahlamak.
Onur.
Ayça.
Stres.
Kodlama.
O da para.
Para.
Parti.
Opening.
Yay!
Sek.
Olmazsa olmaz.
Eğlence.
Eğlence.
Egemen Egemen geldi.
Ve ACM.
Aile.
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 Aile. Aile.
Aile.
Aile.
Aile.
Aile.
Aile. Aile.
Aile. Aile.
Aile.
Aile.
ACM, aile.
Aile.
Arkadaşlık.
Bravo. Teşekkür ederiz.
Son kim kaldı?
Teşekkür ederiz.
Bravo.
Aile ama boş derken.
Bravo.
Başardım anne.
Da en çok zorlandığım kişi Betül. Bu kadar şey söylüyorum, asla hiç umursamıyor. Hiç umurunda değil hiçbir şey. Yani yapıyor, yapmıyor. Kızlar, Egemen Emek.
Bekar.
Peki.
Teşekkürler.